Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peraşki hazırlayacağız. Azerbaycan mutfağına ait bu lezzetli pişi tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifin yapımına öncelikle patatesleri haşlayarak başlıyoruz. 1 kiloya yakın patatesi soyduktan ve yıkadıktan sonra videodaki gibi küçük küçük doğrayarak tencereye ilave ediyorum. Patateslerin üzerine gelecek kadar suyu ilave ettikten sonra tencereyi ocağa alıp patatesleri haşlanmaya bırakıyorum. Patates haşlanırken hiç vakit kaybetmeden hamuru hazırlayabiliriz. Toplamda 200 mililitrelik bardak ölçüsü ile 4 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya ve 1 tatlı kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra bir kaşık ile iyice karıştırıp mayanın çözülmesini sağlıyorum. Evet, maya yeterince çözüldü. Şimdi kabın üzerini kapatıyorum ve yaklaşık 5-6 dakika boyunca mayanın aktif hale gelmesini sağlıyorum. Evet, maya aktif hale geldi. Şimdi kalan malzemeleri de ilave edip hamuru yoğurmaya başlayabiliriz. 1 adet büyük boy yumurta ve 3 yemek kaşığı sıvı yağı da ilave ettikten sonra malzemeleri tekrar güzelce karıştırıyorum ve yavaş yavaş un ve tuzu ilave etmeye başlıyorum. Yumurta iyice dağıldıktan sonra artık unu ilave etmeye başlayabiliriz. Bardak ölçüsü olarak yine 200 mililitrelik bardak ölçüsü kullandım ve birinci bardaktan sonra ikinci bardağı elerken içerisine bir silme yemek kaşığı tuzu da ilave ettim. Malzemelerin üzerine ilk etapta 4 su bardağı un eledikten sonra tüm malzemeleri kaşık ile karıştırıyorum. Lütfen sizler de ununuzu ilave ederken yavaş yavaş ilave edin. İlk etapta 4 su bardağı yeterlidir. Sonrasında gerektikçe un ilave ederek karıştırmaya devam edebiliriz. Bu tarif için toplamda 8,5-9 su bardağına yakın un kullandım. Lütfen sizler de videoda da gördüğünüz gibi yavaş yavaş un ilave ederek yoğurmaya dikkat edin. Hamur oldukça yumuşak ve ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Evet, biraz daha un ilave ettikten sonra artık kaşığı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Son un miktarını da ilave ettikten sonra ortalama 10 dakika hamuru yoğurup özlü bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edeceğim.
Evet, burada 9. bardağı da eleğe döktüm fakat çok az un ilave ederek yoğurmaya devam ettim. Yarım bardak daha un kullandıktan sonra istediğim kıvamı elde ettim. Evet, hamur gördüğünüz üzere çok özlü ve pürüzsüz bir hamur haline geldi. Ele de yapışıyor gördüğünüz üzere. Şimdi 5-6 dakika boyunca yoğurup hamuru toparladıktan sonra üzerine örtüyorum ve mayası gelene kadar yaklaşık yarım saat 45 dakika dinlendiriyorum. Ortalama 25 dakikadır kaynayan patatesleri kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmişlerdi. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve pişinin iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 100 gram tereyağı alıyorum ve tereyağı eridikten sonra bir adet orta boy soğanı yemeklik doğrayıp eriyen yağın içerisine ilave ediyorum ve yağı güzelce kavurduktan sonra artık iç harcını hazırlayabiliriz. Soğanlar yeterince kavrulduktan sonra artık tavanın altını kapatıyorum ve sizlerle birlikte patatesi hazırlamaya başlıyorum. Patatesi uygun bir kaba aldıktan sonra haşlama suyundan da içerisine yarım su bardağı ilave ediyorum. Kuru kuru bir iç harç olmaması için mutlaka suyundan ilave etmemiz gerekiyor. Evet, kavurduğum soğanları yağı ile birlikte patatesin üzerine aktardıktan sonra
1 çay kaşığı karabiber, damak zevkime göre tuz ve 1 çay kaşığı toz biber ilave ediyorum. Sizler de damak zevkinize göre baharatları ve tuz miktarını arttırıp azaltabilirsiniz.
Baharatların ardından bir patates ezici ile püre haline gelene kadar iç harcını eziyorum. Evet, patatesli iç harcı artık hazır. Şöyle kaşıkla bir toparlıyorum ve sizlerle birlikte hamuru kontrol ediyorum. Evet, hamurun mayası artık geldi. Hamuru hafif yağ sürmüş olduğum tezgahın üzerine alıyorum ve toparladıktan sonra parçalara ayırmaya başlıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için elinize ve zemine yapışacaktır. Lütfen ara ara elinizi yağlayın fakat çok fazla yağ kullanmayın. Evet, hamuru toparladım ve uzun bir hale getirdikten sonra bir hamur kartı ile bu şekilde parçalıyorum ve sonrasında 82 gramlık ve 80 gramlık bezeler oluşturuyorum.
Orta boyda bir mandalina büyüklüğünde bezeleri oluşturdum. Dilerseniz daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Fakat daha büyük hazırlamanızı önermiyorum. Oldukça büyüyen bir tarif. Evet, hepsini bezeler haline getirdikten sonra mutlaka üzerlerini örtüyorum. Eğer örtmezseniz kurumalar olacaktır ve hamurunuzun dokusu bozulacaktır. Pireşkiyi hazırlamak için öncelikle ilk hazırladığım bezelerden pireşkilere şekil vermeye başlıyorum. Parmak uçlarımla çok inceltmeyecek şekilde açtıktan sonra iç harcını içerisine bolca yerleştiriyorum ve parmak uçlarımla sıkı sıkı kapatıyorum. Hamuru açarken ve büyütürken çok fazla yağ kullanırsanız kesinlikle hamurunuz birleşmez, bu şekilde yapışmaz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde yapışıyor ve bir bütün hale geliyor. Eğer bu şekilde yapışmazsa kızarırken tüm pişiler açılacaktır. Lütfen gerekmedikçe sıvı yağ kullanmayın. Parmak uçlarınızı hafif ıslatarak sıvı yağ kullanmayı tercih edin. Evet, sizlerle birlikte birkaç tane daha hazırladıktan sonra hızlıca bu güzel tarifin pişirme aşamasına geçiyorum. Evet, 22 tane bezenin hepsini hazır hale getirdim ve üzerlerini kapattım. Çünkü bekleme esnasında kuruyabilirler. Evet, hızlıca uygun bir tencerenin içerisine 2 su bardağı ayçiçek yağı alıyorum ve yağı ısınmaya bırakıyorum. Mutlaka derin bir tencere tercih edelim. Düz, sığ bir tencere tercih edersek çevirirken mutlaka sağa sola çok fazla yağ sıçrayacaktır. Birinci püf noktası yağın çok iyi ısınması. Kürdandan böyle dibinden gördüğünüz kızarmaya başladı. Kürdanı bile kızartmaya başladı. Çok iyi ısınması gerekiyor. İkinci püf noktası da pişiyi kapattığımız noktadan kızartmaya başlamalıyız. Üçüncü püf noktası da kaşık ile kızgın yağ ile mutlaka pişinin üst tarafına da yağ dökmeliyiz. Tarifi kızartırken yüksek hararette büyük ocakta bol yağın içerisinde kızartmamız gerekiyor. Ben bütün kızartacağım pişileri bu şekilde tavaya aldıktan sonra her birinin üzerine kızgın yağ döküyorum ve kontrollü bir şekilde nar gibi kızartıyorum. Bu tarifte çok önemli bir püf noktası daha var. Mutlaka her yerin eşit oranda kızarması gerekiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde kızartmaya önem gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Diğer taraflarını da çevirip o yüzlerini de kızartıyorum ve son olarak sizlerle birlikte bu güzel tarifin yanında yenilen sos hazırlamaya başlıyorum. Evet, tarifimizin yanında tüketilen sos için 2 adet orta boy sulu domates, 1 tutam maydanoz, 2 diş sarımsağı rondonun içerisine alıyorum. Burada tuz da ilave etmem gerekiyordu. Unuttuğum için sonrasında ilave ettim. Damak zevkinize göre tuzu da ilave ettikten sonra pürüzsüz hale gelene kadar çektiriyorum.
Pişinin dış katmanı böyle kıyır kıyır diyebileceğim kıvamda. Fakat içi yumuşacık. Hafif dış doku sizin elinizde yağ bırakabilir. Fakat içine kesinlikle yağ çekmiyor. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Yanına hazırlamış olduğumuz sosa batırarak afiyetle 5 çaylarında, sabah kahvaltılarında ya da ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.